Akşamlar. Evet. Bu nedir? Et değil, et değil. Çemensiz pastırma ve bu ne? Kuru fasulye. Dondurucudaydı. Bu da salçam. Bu da inek yağı. Hemen yapımına geçelim, buyurun. Musti isteye isteye umma olacak çocuk pastırmalı kuru fasulye. Bir kere yapmışım. Tadı damağında kalmış. Şöyle inek yağıyla beraber. Biraz da cıvık yağ koyacağım. Cıvık yağımı da koydum. Salçamı koyuyorum. Oh. Salça, tereyağı, cıvık yağ kudurdu. Aşk yaşıyorlar. Aşklarından köpükler salıyorlar. Oh.
Aman yarabbim.
Heh. Evet, pastırmaları da koyuyorum. Musti'nin bunu görmesi lazım, yoksa yemez. Kavurmadan. Sucuğu mucuğu da öyle yiyor. Tostun içine bile koyduğu sucuğu ayrıyetten pişiriyor böyle. Tavada kızartıyor.
Et dediğin pişecek abi.
Hı. Burada 300 gram pastırma var. Daha pastırmalı fasulye de yalan oldu. Çok pahalı.
300 gramı 300'den fazla.
Vallahi. <laughs> Aynen öyle. Evet, oldu, kavruldu güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Şöyle dağıldı zaten kaynar suyu yiyince. Hemen kaynar suyunda zaten. Evet, soframız kuruluyor. Salatamızı Pınar'ım yaptı. Pilavı da Özlem'im yaptı.
Yes.
Kuru fasulyeyi de Semiha Kani yaptı.
Yes, yes.
Ben de
Patron kontrol ediyor.
Oh no.
Musti de sobamızı falan yaktı.
Herkes bir işin ucundan tuttu yani maşallah.
Evet, hani pilavımızı da görelim.
Pilavımız orada.
Musti, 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 Musti.
How?
Wow, çok güzel.
Vay canina.
Vay, ağzını yedi. Ağzını yedi.
Allah.
Aman tanrım dedim. Aman tanrım.
Evet.
Allah şalvarını hele. <laughs>
Şalvarlı seval. Oy oy şalvarlı seval.
Ver, ver.
Gel gel oturalım hadi gel. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırıyoruz güzelce güzel. Yeter deyin de siz.
Hı hı. Yeter aşkım. Yiyen tekrar koysun.
Aynen. Dur aşkım. Aynen yemek isteyen tekrardan. Oh mis gibi kokuyor var ya inek yağı. Pınar az istedi yeter mi?
Hadi.
Şş, gelme
Tamam.
Tamam.
gelme.
Yersen bir daha alır.
Semih'e de az koy.
Al bakayım.
Semih, pilav üstü mü yersin anneciğim?
Tamam.
Hı. Oh.
Çık Sevoş.
Kaç kaç kaç. Atlama derdinde. Gel gel.
Hı.
Gel yavrum.
Sıcak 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 gel.
Hı.
Oh.
Hı. Semih Bey'e. Tamam usta, ona çok koymasaydın.
Evet.
O çok yemiyordu o yüzden.
Tamam yeter.
Tamam. Heh.
Ay pardon.
Hı. Oh.
Salata da vereyim.
Ana.
Bana oradan tabak.
Anam yakma kendini. Çocuklara oynadım ben. Dur.
Oh.
Şunu koysun sonra pilavını koyacağım.
Tamam.
Şu dayı veriyor sana dur. Bak dayı veriyor sana. Heh. Ver dayı.
Musti kendine torpil geçiyor.
Şşş, kayıtlar dışında olsun.
Aa, bak bu senin.
Desem de inanmazdınız. Allah'tan kamera kayıtta yani.
Ye aşkım.
Bak.
Ye anneciğim.
Of of of. Sofranın güzelliğine bak.
Yavuz'um. Aşkım.
Hı. Üf yap Sevoş, üf yap yavrum.
Yavuz'um.
Of. Acı sosumuz da harika.
Yavuz'um.
Dünürüm çok beğenmiş acı sosumu.
Evet, bayıldı. Çok teşekkür etti.
Ekmek.
Bayıldı mı?
Sana.
Evet.
Ana içine ilaç mı attık kız?
<laughs> Hayır, yemeğe doymadı.
Ne?
<laughs> O yüzden.
Ha, ay canım benim. Ben yine yollarım ona. Koptu mu?
Evet, benim de
Onu ben hep böyle rulo yapmıştım. O deliğine sokmuştum yavrum. Ucunu.
Gel ye ye. Hayır hayır burada ye.
Anne bunun kapağını kapat.
Özlem. Çayı da getir yavrum bana. Çayımızı da demleyek. Hı, suyum kaynadı büyümde.
Evet yavrum sana zahmet.
Semih'e salata verdiniz mi?
verdim.
Soğan. Soğan da yer o.
Ayrıyetten vermedim, vereyim.
Azıcık koy yavrum ona. Al.
Hadi siz de gelin siz. Siz geçmeyin boğazımdan.
Geliyorum. Anne.
Şöyle yapalım.
Geçsin hadi hadi yenge.
Al yavrum koy.
Geç geç geç. Geç aşkım.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir demlik çay yetmiyor bize.
Anne Yavuz'la Seval yerde yesin mi içeride?
Yesin yavrum.
Yesinler yavrum.
Aa.
Daha rahat olur.
Vallahi üzülürüm ben. Nerede isterlerse orada yesinler. Koy yavrum koy. Hı. Heh, tamam. Heh. Şöyle çayımız da oldu. Hı. Hı. Evet. Özlem turşu yemek istedi vallahi. Yok yok, alırız içinden, alırız yavrum, bırak.
Oh. Olmuştur ya. Soğuk onu.
Hı.
Düştü mü?
Evet. Ben yaparım kalsın şimdi. Bu Seval'in işi. Bunlar.
Yavrum öyle değil bunları.
Dur aşkım. Ben bir geçeyim.
Aha bak.
Ha, o bana.
Ha.
Nasıl büyüğüne dedi. Sen mi dedin? Yok.
Ben hiçbir şey demedim.
Pardon o zaman ben öyle duydum.
Ben karıştırma.
Heh, idare eder herhalde.
Bekle bekle.
Ay. Yağmur vurmasın diye öyle yaptım orayı. Çünkü terliklerimiz hep ıslanıyor vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu Sevoş tırtıklamış.
Anne çok güzel olmuş.
Hey yavrum.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun paşam.
Hadi ye bakayım, ye bakayım. Getireyim mi?
Varsa içeriz abla.
Gel ya, yemen karnını doyur bir gel.
Allah. Devirdim anne.
Tamam bir şey olmaz ya.
Olsun gel.
Ne oldu aşkım?
Acı sos attın mı üstte?
Hı.
Aa.
Yemiyor. Ekmek koyuyorum sadece.
Hani dolapta şey var, dolapta nereye gitti?
Ne?
Tamam.
Kola arkada. Poşet koydum üstüne Sevoş görmesin diye.
Üstüne poşet koymuş Pınar Sever zannetmiyor. 3 5. Hadi ye ye.
Evet.
Tamam getiriyorum anneciğim, bekle. Sever. Tamam veriyorum, bekle. Yemeğini yer misin? Yemeğini yer misin? Tamam sen yemek tamam vereyim mi ablam?
Oo çok güzel. Güzel olmuş mu? Aç ya köpek.
Ben hayatımda böyle kuru pilav yemedim. Pınar hadi gel, sensiz geçmiyor bak, yiyemiyorum.
Allah seni inandırsın, bir kaşık aldım bak.
Bağladık da kurtulduk hasırı.
Son çare. En kaşığı ben aldım.
Özür. Al.
Nasıl ama? Muhteşem.
Güzel olmuş.
Boşluğa geçelim.
Ano.
Al. Ne o bardakları doldurdun yavrum önüne.
Pardon.
Oh.
Dökme. Hadi. Tamam anneciğim. Dökme Seval. Yanlışlıkla dökmüştür anneciğim. Anam sen ne ettin böyle?
Oh.
Şöyle ben biraz tabağımı alabilir miyim?
Alır.
Bir de sarımsak alsam yeter. Anam, neyse bunlar da benim şeyimmiş. Kısmetim. Sarımsakla birlikte geldiler.
Sen o kadar yiyecek mi?
Ha.
Çok mu acı?
Öttürüyor.
Yesene.
İyi, merak edip yememişim ha.
Niye?
Yesene.
Oh.
Bundan acı mı?
Bence bu daha acı.
Yedim yedim ya, şaka yapıyorum.
Oh.
İkisi acı sonuçta aynı biber yani.
Yok, bu daha acı ama. Büyük biberi çok koyduk ya ona.
Hı? Aşkım yemeğinizi yiyin.
Oh.
Annelerine sağlık. Tamam.
Afiyet olsun paşam.
Bir sarsıntı hissettiniz mi? Deprem oldu mu?
Yok.
Annem sağlık. Harika.
O dinlensin biraz, çok yorulmuş.
Her sefer döküyormuşsun.
Kızım sen ne yapıyorsun kolayı? Döktün mü? Niye? Niye döktün?
Hayır. Döktüysen yok.
Tamam daha yeter o zaman.
Dayına ver bardağı.
Git Semih dayına ver bardağı git.
Bardağı dayına ver.
Döktüm diyor bir de.
Bunda sütü mü kaçmış?
Kaçırıyor.
Hmm.
Sütlenmiş gibi kokuyor aynen abi.
Seval dökme.
Bardaktandır belki.
Tamam mı?
Evet, pardon.
Yok canım, bardaklar niye olsun? Bardaklar şey değil ya.
Dökme.
Yok bazı bardağın şey madeni farklı oluyor ya.
Evet.
Tabii.
Gerçekten.
Ben hatta dükkanda kola koydu. Pınar dedi ki bu dedi hani kaç yıllık kola artık dedi hani şey asitik kaçmış.
Abla bana da bir koyar ya. Evet.
Ben dedim ki bak dedim bir de bundan iç. İşte aynı kola bardak farklı ya. Çünkü ben dikkat ettim bardağı koyarken asit böyle köpürdü bayağı. O tüm
Oğlum kaç yıllık bardağım lan?
tamam fark ediyor bardaktan bardağa. Onu diyorum.
Yapıdan dolayı. Daha iyisi.
Benim kolumu da asitten içemedi. Aynı kolayı.
Evet.
Oh, yaktım.
Bu çatal doğru ya böyle.
Ona ben biber aldım.
Yedin mi?
Ha?
Yedin mi?
Yedim ben.
Oh. Allah'ım. <laughs> Ya Semoş yiyeceksin işte ne? Tin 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 tin.
Ha.
Ah.
Ye Semoş ye. Ye Özlem ye.
Yemeyeceksin mi? Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun bebeğim. Senin de ellerine sağlık. Salatan harika.
Afiyet olsun.
Soğanı
Sen mi yaptın?
Evet.
kaşık niyetine kullanıyorum.
Ha.
Beğendin mi sen de?
Hepimizin eline sağlık.
Evet. Pilavın da çok güzeldi.
Ah.
Oh.
Ah. Oh.
Aman aha. Kızım sen ne yapıyorsun?
Hayır dökme. Yok bitti daha.
Şimdi unutmuş herhalde ya.
O bir yere döküp döküp geliyor, bir bak istersen ona.
Ah.
Yok bitti.
Tamam at yesin çocuk yemeğini ya.
Versene bana. Al.
Nerede oturuyorsun herhalde?
Orada orada.
Vallahi ben.
Hayır. Hayır.
Bak ben aşkım.
İçeride tutuyor, içeride annem.
Oo.
Oh.
Bu biber turşusundan yine yapmam lazım.
Sen gözükmüyorsun Semoş.
Ha?
Sen gözükmüyorsun. Şu an gözüküyor.
Ha, böyle yedim zaten.
Oh. Şu an gelemem ya.
Oh. Oh.
Aşkım yemek yiyorum ya.
Oh.
Allah!
<laughs> Hiç beklemiyordu herhalde.
Hiç beklemiyorum.
<laughs>
Ay.
Oh, ağzımız burnumuz yana yana yedik valla.
Vallahi mikrofonu taksaydım ne güzel olurdu. Gaz yok, beklemeyin. <laughs> Ay. Gel Hayriye, gel gel.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu be? Pastırmalı. Buraları yiyorsunuz da. Bana niye çağırmıyorsunuz?
Ay. Çağırdım, sensiz yer mi hiç? Hadi ye.
Ama oğlanın altını da aldım.
Geliyorum. İyi yaptın.
He.
Vallahi Hayriye Pakize benden çok iyi aslında. Maşallah. Allah vergisi bir kuruluk var bunlarda. Oy, o turşuları yedin mi hakikaten hep?
He.
Vallahi helal olsun. Aa, budur işte.
Tabii sen neydi?
Vallahi süpersin ya.
Ne yedim?
Ama kız baksanıza rengine ne kadar güzel.
Çok güzel.
Oh, taze turşunun kokusu bir başkadır vallahi böyle.
Hı hı.
Vay.
Bir gün sonrası ama muhteşem.
Aynen. Aynen öyle yavrum. Telefonu oraya yaklaştırma yavrum. Ah kuzum.
Eritiyor suyunu.
Rengini gösterdiğimi göründü mü?
Hı hı.
Ha. Ne kadar güzel.
Aşkım o şeyi yaklaştırma oraya.
Bunu oğlum, bunu içmeyeceksiniz. Bunu içeceksiniz bak. Bak.
Oh. Turşu suyu şifa.
Oh. Nefis. Pancar çorbasıyla yiyeceğim bunu iyice. Suyunu koyacağım böyle.
Oh.
Ama bu bir hafta sonra var ya daha...
Sen
Pardon yavrum.
çayını alabilirim.
Özür dilerim anne.
Sıkıntı yok.
Allah canımasın beni topa tutarlar, Özlem yiyecekti de kavanozu kapattım diye. Özkaza dalgına <laughs> dalgına gelip de öyle bir şey yapmadım. <laughs> O da gaza geldi. <laughs>
Ama çok güzel yapmışsın.
Evet. Güzel olmuş. Yine yapalım vallahi Pınar'ım. Böyle kavanoz kavanoz biber turşusu.
Yapalım. Hafta sonu yapalım istiyorsan.
Vallahi yapalım.
Cumartesi yollarda açık.
Ay.
Gideriz.
Aynen.
Acı biber. Ben turşusu duramam.
Muhteşem ya.
Bunu Özlem soğanla kavuruyor. Üf. Tadına doyamam vallahi.
Valla ben böyle yemeği seviyorum. Ne bileyim. Bunu böyle yemeyi seviyorum.
Böyle de, böyle de ye, öyle de ye.
Ama senin o fasulye turşun mesela lahana turşun kavrulmalık.
Nasıl istersen öyle.
Onları daha çok bayılıyorum zaten.
Evet.
Ya hepsi birbirinden güzel oluyor öyle söyleyeyim. Oh Rabbim olmayanları nasip etsin inşallah.
Rabbim yokluğunu göstermesin inşallah.
Amin.
Amin, eksikliğini olmasın.
Evet, işte böyle. Şimdi biz çayımızı içmeye başlarız. Vallahi soba moba harika. Sobanın da altı açılmış aynı benim arkam gibi. Vallahi taş yapıştırdım da tütme gitti. Tüte tüte bir hal oluyor soba dedim, bu niye tütüyor? Bir şey var.
Hadi sobanın arkasına koyduk da sen.
<laughs> Borular da temiz. Altında yırtık olduğunu gördüydüm kurarken. Dedim bu altından yapıyor herhalde bunu. Bir tane gittim üşenmedim ha, böyle taş getirdim yuto. Onu yapıştırdım, duman kesildi anam. Ben doktor muyum, hekim miyim dedim. Ey gidi, ben de bu akıl nereden geliyor bu akıl benden dedim. O sobanın götünde sorun olduğunu anladım ben. Oradan hava alıp yukarı coştuğunu anladım ben ona. Mustafa'ya dedim oğlum gel dedim buraya dedim. Ana ana dedim, ne oldu dedi. Yavrum dedim sobanın dedim altı dedim delinmiş aynı benim arkam gibi dedim. Gel dedim. Buraya dedim bir taş koyalım dedi. Ana dedi sen dedi sobanın orasını yapıyorsun da kendi arkanı nasıl yapacaksın dedi. <laughs> E oğlum dedim, onu da kapatmak için çalışıyoruz, ne yapalım dedim. Sen dedim daha fazla evde yatma dedim. Git bir iş bul da dedim. Bir delik kapatsak da kârdır yavrum dedim. Delikler büyük dedi. Ana ana dedi, sen bak yenge bana ne gerek var dedi. Pancar patak yürü kışı da çıkartırıp yaza bakarız dedi. Bana da akıl mantıklı geldi. He oğlum dedim. Kışın dedim soğuklarda kalkıp dedim elin işlerine mi gideceksin dedi. Ana dedi sen dedi ne kadar dedi merhametlisin dedi işine gelince. <laughs> Oğlum dedim el dedim sana dedim kızını vermez sonra dedim vazgeçer bak dedim. Kışta dedim hep yalnız yatarsın dedi. Ana dedi sen dedi işte dedi bana dedi Pınar'ın yanına giderken dedi para mara dedi bol ver dedi. Pınar dedi parayı dedi bol görsün de dedi. Vazgeçmez dedi. Ben dedi çıkarttım verdim kesemde ne kadar varsa. Ana dedi sen dedi ne kadar merhametlisin dedi. <laughs>
Evet.
Sabah 12'de. <laughs>
Ana.
Devam mı? Devam mı? <laughs>
Devam devam.
Sesi söyleseydiniz.
Devam böyle iyi oluyor dinleme. Fıkra gibi.
Biz şimdi kendimize çay içerken küçük şey dana da aşağıda bir demliğimiz var.
He.
Onu da yapıyor. Mustafa dedi ki bu çok mantıklı geldi bana. Ana ana dedi Pınarlar gelince dedi büyük demliği kullan dedi. Bizi dedi zengin sansınlar dedi. Dedim oğlum sen ne kadar akıllısın dedim. Sen bu akıldan evde yatıyorsun ziyan oluyorsun yavrum buralarda dedi. Ondan sonra ana ana dedi işte dedi dediğim gibi dedi yaza bakarım sıcaklarda ben çalışmayı seviyorum dedi. Soğuklarda da sevmiyorum dedi. Ben dedim oğlum ben dedim ne kadar kendime öyle bir dua ettim. Ne kadar dedim akıllı çocuk doğurmuşum. Ne kadar akıllı çocuk dünyaya getirmişim ben dedi. Bu Hayriyem'le de böyle pişiriyor taşırıyor yiyor işte. <laughs> Buna bazen ağlamak geliyor. Oturuyor ağlıyor ağlıyor. Kızım diyorum niye ağlıyorsun sen diyor. Ana diye seni diye özledim diye bak. Kızım yanındayım ya diyor. Bazen görmüyorum ben seni diye.
He görmüyorum nereye gidiyorsun? Gidiyorum bir yerlere gelmiyorum.
<laughs> Ben uyuyorum ya. O da uyuyunca beni göremiyormuş.
Kezbanlara mı gittiydin?
Bunu doktora götüreceğim ben. Sen demek uyurken göremiyorsun.
He.
Anam yavrum. Yatarken de yürüyemiyor bu hiç.
He.
Böyle bir sağlık sorunu. Ama önce bir beyin tomografisi çekeceğim. <laughs> Ha, <laughs> koşamazsın.
Otururken de koşamıyorum. Koşamıyorum, koşamıyorum. Bak koşamıyorum.
Evet, azıcık da güldürdüysem ne mutlu bana. Güldürmek zordur. Söylüyorum sana. <laughs> Destek versene bana. <laughs> O yalandı kız. Hadi çay getirin ağzınıza yuvarım sizi.
Ne yalanı.
Getirelim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Yedik işte elhamdülillah çok şükür.
Ya Rabbi şükür. Elhamdülillah.
Bugünümüze şükürler olsun.
Bugün de kandırdım anamı ama bir daha iş konusu açınca bir daha kesin. <laughs> Şeylere görüşmek üzere.
Aynen.
Bakalım yarına ne
<laughs>
Öpüyorum sizlere.
muzurluğum var.
Hoşça kalın. İyi kalın.